Çocuklar bugün kavanoz, pamuk, pamuk ve fasulye ve suyumuz var. Soğuk su.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Bugün fasulye deneyi yapacağız. Fasulye yetiştireceğiz.
Evet.
Malzemelerimizi hazırladık. Esma hızlıca saydı. Fasulyenin yetişme sürecini öğreneceğiz. Nasıl böyle filizleniyor, kaç günde filizleniyor onu öğreneceğiz. Bütün çocukların böyle küçükken yaptığı şeydir. Ben de yapmıştım. Esma ile ilk kez yapacağız.
Kötü görünüyor mu ekran?
Bakalım. Hayır, çok güzel görünüyorsun.
Bakayım, bakayım baba.
Şimdi malzemelerimiz, bak tatlım, yanıma gelmen gerekiyor.
Bakayım. Aa.
Evet, şimdi malzemelerimiz ne? Şöyle sıradan say. Bir tane kavanoz, değil mi?
Evet.
İki tane pamuk.
Pamuk.
Şöyle hem altına hem üstüne yerleştirmek için yatak yapacağız onlara. Şöyle sonra ne var orada? Fasulye.
Bir de soğuk su.
Bir de suyumuz var. Soğuk olması şart değil. Şöyle. Şimdi
Ew.
<laughs>
Ha.
soğuk su ile alakalı deneyler de var. Buzda buzun nasıl eridiği. Onları da daha sonraki deneyde yaparız.
Ha.
Esma'nın ilgisini şimdiden çekti. Ama şimdi kendi deneyimize odaklanmalıyız, tamam mı? Hazır mısın? Önce şimdi kavanozu al eline.
Tamam. Bunu
Kavanoz, evet. Şimdi o ne biliyor musun?
ne?
Onun içinde yetiştireceğiz fasulyeyi, tamam mı? Şimdi fasulyeye bir tane yatak hazırlayalım. Bir tane yatak hazırlayalım şunlardan. Şu olabilir.
Evet. Olur. İçine mi koyayım?
Tamam mı? Evet, içine yerleştir fasulyelere yatak, tamam mı?
Tamam. Bir tane daha mı koyayım şimdi?
Hayır. Şimdi sırayla tamamen dibine kadar yerleştirdin mi onu?
Bak.
Tamam, çok güzel oldu. Şimdi alt zemini yerleştirdik pamuğumuzu gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki fasulyelerden, annem bak bize ayarlamış fasulyelerden elinle teker teker yerleştir, böyle aralarında mesafe olacak şekilde.
Biraz dökeyim mi?
Dökebilirsin ama elinle narin narin yerleştir. Aralarını böyle birbirine değmesin, tamam mı?
Böyle döne döne mi?
Evet, nasıl istersen desenli de yapabilirsin. Hiç fark etmez aslında. Sadece burada maksat bir rahat gelişmeleri için birbirine değmesinler.
Olsun.
Ortaya da koyabilirsin birkaç tane. Ben seni çekiyorum tatlım. Aha. Koy sen. Aslında o kadar kolay ki malzemeleri bulduktan sonra yapması. Sadece bunda sabır etmemiz gerekiyor. Kaç günde yetişecek biz de bilmiyoruz.
Bak.
Evet, şimdi evet, çok güzel görünüyor.
Görüyor musun ekran?
Şimdi onlara artık bir bebekmiş gibi davranacağız, tamam mı? Artık bu saatten sonra hiç sarsmayacağız. Çünkü artık yataklarına yattılar. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Baba bunun içine ne koyacağım?
Onu ver bana, onun işi bitti.
Elim pamuk oldu.
Evet.
Çok büyük gibi görünüyor.
Fazla ama baskı yapmayacaksın. Artık onlar bir bebek gibi davranacaksın pamuklara, tamam mı?
Hı hı.
Yavaşça ört, sadece düzgünce. Onları bu saatten sonra bebekmiş gibi davranacağız. Çok bastırma.
Pamukları mı?
Evet, evet, tamam, yeter. Tamam. Şimdi suya geldi sıra. Sulamamız gerekiyor. Ne yapacağız? Su. Her bitki ne ister? Su ister.
Şansı mı dökeyim?
Tabii kaldırayım mı kavanozu biraz şöyle?
Evet.
Ya, çok değil, tamam mı? Şöyle bak, üstünden gezdireceksin. Şöyle bir tur gezdirsen yeter.
Tamam. Evet.
Bir tur gezdirsen yeter tatlım. Korkma.
Sen yap, ben tutayım.
Hadi yapabilirsin tatlım. Bir şey olmaz. Deney yapıyoruz burada. Yere de dökülse hiçbir şey olmaz. Tamam, yeter bir tane.
Bu kadar mı?
Maşallah çok kaçırdı Esma. Bakalım biraz suyunu çeksin pamuk. Olmadı suyunu geri dökebiliriz. <laughs> Çocuklar suyu çok kaçırdınız, merak etmeyin. Hiçbir şey olmaz. Suyu geri dökebiliriz narince. Bakayım ben şimdi şöyle su seviyesine. Evet, biraz fazla kaçmış gibi ama önemli olan pamuğa fasulyeye su değmemesi. Pamuk nemli olacak sadece burada.
Değiyor mu pamuk suya pamuk?
Bakacağım şimdi tatlım.
Suya fasulye değiyor.
Şöyle yavaşça kaldır, üstüne su dökülmesin. Bir bak bakayım.
Sen baksan.
Getir bana, ver bakalım. Artık şunu şöyle dik tut, tamam mı? Evet.
Değmemiş mi?
Aslında çok da dökmemişsin ya. Yeterli sayıda.
Değmiş mi şuraya? Bak şuraya.
Değmemiş. Fasulyelere su değmiyor. Gayet de güzel. Şimdi şöyle koyalım. Bak şimdi ben şimdi sana anlatacağım.
Baba şuraya değmiş bak.
Tamam, az bir şey dökebiliriz. Burada maksatı söyleyeyim ben. Fasulyenin çürümemesi, yani fazla suda bitkilere zarar veriyor. Sadece nemli şekilde kalacak. Şu şişenin kapağını kapat bakalım öncelikle. Şişenin kapağını kapat. Evet, şimdiki yapmamız gerekenler bu kadardı. Bir de bunu güneş görecek bir yere koymalıyız, tamam mı? Güneşin böyle göreceği, böyle hafiften çok böyle haşlanmayacak şekilde cam kenarı olabilir. Varsa daha güzel, hızlıca yere şerebilir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin merak ettiğin bir şey var mı Esma?
Hı hı.
Neymiş?
Büyümesi.
Şimdi
Ne kadar kocaman olacak onu da merak ediyorum tabii.
ne kadar kocaman olacak? İşte onu şöyle yarın bakacağız sabahtan, filizlen böyle yeşerme var mı?
Ya yarın izinli misin?
Yarın işe gideceğim, akşam bakarız, olur mu? Sabah işe giderken de ben bakarım. Artık bunu böyle güzel güneşli bir yere koyacağız. Gün gün bakacağız. Yarın geleceğiz, tekrar video çekeceğiz. Ertesi gün yine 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 en sonunda bakalım ne kadar büyüyecek fasulyeler.
Hep beraber arkadaşlarınla beraber izleyeceğiz. Başka sorun var mı?
Şu an bunu nereye koyalım?
Şimdi onu söyledim ya, güneş gören böyle cam kenarı olabilir. Bir yer buluruz biz evimizde, tamam mı?
Şu an mı?
Evet, şimdiden koyalım onu. Evet çocuklar, fasulyemizi ektik ve aradan tam 6 gün geçti. Fasulyelerin son durumu bu şekilde. Şimdi Esma ile bakacağız. Ne kadar da büyümüş, değil mi kızım?
Tam da bu boyda. Ben bu boydayım çocuklar.
Evet. Kavanozdan dışarıya taştı ve bu kadar büyüdü, görüyorsunuz değil mi? Sabırla bekledik. Tam 6 gün sürdü. 6 günde bu kadar büyüdü. Hızlı büyüdü aslında. Güneşte bekleterek bu şekilde hafif de nemli bırakarak çok güzel büyüdü. Artık bundan sonra daha da fazla kök saldığı için şurada kökleri var bak dibinde.
Evet.
Bunu yavaşça böyle yumuşak bir toprağa, artık saksı mı olur, bahçede mi olur, ona ekeceğiz ve onu da yeni videomuzda yayınlarız. Şimdilik bu kadar. Çok güzeldi fasulye etkinlik videomuz. Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.